Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Trabzonspor Fenerbahçe maçının tabii ki yankıları devam ediyor. Trabzonspor cephesinin bir beklentisi var. Neden bir beklentisi var? 24-25 yaşında bir acemi hakemi bu karşılaşmaya vermenin en azından biri tarafından faturası ödenmesi lazım. Trabzonspor'un buz gibi bir golü verilmedi. Birileri kendine çıkar sağlamak istedi ve güzel de çıkar sağladı Fenerbahçe. Ve maçın hemen ardından da özellikle yine nahoş olaylar vardı. Özellikle Mourinho'nun Enis Destan'a yaptığı o küfürlü konuşma ki dünya çapında da çok ciddi anlamda yankı buldu. Bir ceza verilecek mi? Normalde bunun bir karşılığı var arkadaşlar. Fakat burası Türkiye. Çok açık ve net söyleyeyim arkadaşlar. Biz bunun karşılığı var, ceza alması gerekiyor desek de belki de 10 tane video yakındır. Anlatmaya çalıştığım nokta şu. Galatasaray tahkimi ele geçirmiş, Fenerbahçe MHK ele geçirmiş. Biz ne konuşursak konuşalım. Başkan Trabzonlu olsa da olmasa da arkadaşlar çok değişen bir şey olacağını zannetmiyorum. Ha, lav edebiliyor mu bunları? Tekrar yeniden MHK seçebiliyor mu? Ya da tahkimi yeniden, zaten ufak ufak istifalarda başladı. Çok uzun süreli bir federasyon olur mu bilmiyorum. Bekleyip görmek lazım ama kurullarda bazı sıkıntılar var. İçeride mutlaka bu Fenerbahçe Trabzonspor maçının en azından bir hesaplaşması yapılıyordur diye tahmin ediyorum. İbrahim Hacı Osmanoğlu Trabzon'a gelecekti. Programını iptal etti. Trabzonspor en azından ne karar verilecek bekleniyor. Ne tür bir açıklama yapılacak bekleniyor. Fatura kime kesilecek? En azından bunun bir bekleyişi var. Çünkü 24 yaşında tecrübesi olmayan, Süper Lig'de 15 maçı bile olmayan bir hakemi bu maça vermek bana göre cinayetti. Aslında cinayetten ziyade burada amaç Fenerbahçe'yi kollamaktı. Niye? Günah keçisi hakem seçilecekti. MHK suçsuz, Fenerbahçe suçsuz. 24 yaşında bir hakem verilmiş, 25 yaşında neyse tecrübesizliği kaldıramadı, yapamadı. Yönetemedi maçı. Ciddi hatalar yaptı. Yani günah keçisi bir anlamda fatura hakeme kesilecek. Bir daha büyük maç zaten yönetmesi zor. Bakalım kaç maç alır, ceza verilir mi, bunları görmek lazım ama bu hakemi dinlendirseniz ne olacak? Yani Trabzonspor'dan gasp edilen puanlar geri mi verilecek? Hayır. Maç tekrar mı edilecek? Hayır. Pardon deyip işin içinden sıyırıp <coughs> pardon gidecekler ama arkadaşlar açık ve net söyleyeyim. Özellikle Mourinho'nun maç sonundaki hareketleri dünya çapında bir teknik direktöre yakışan bir durum değil ama ne hikmetse gelen herkes artık Fenerbahçe'nin geleneğine alışmaya başladı. Mert Hakan Yandaş'ın uy aha aha skoru yazıp oraya alacıl bir paylaşım yapması. Ha, bu karakterdeki oyuncuya yakışır arkadaşlar. Ben ona yakıştırırım. Ona çok da bulmam yani. Hatta her maçta böyle açıklamalarda beklerim onu. Çünkü bunun ahlaki göstergesi budur. Ama Mourinho çapındaki bir teknik direktörün çok kısa süre içerisinde Fenerbahçe'nin gelenek geleneklerine ayak uydurması bana biraz enteresan geldi. Maç sonunda Enis Destan'a yaptığı küfür ki bunları herkes duydu. Bunun bir cezası var mı arkadaşlar? Bunun bir cezası var. Bir maç olur, 3 maç olur, 5 maç olur. Ama bu federasyon Mourinho'ya ceza verebilir mi dersek orada dur derim. Veremezler. Bakın aynı olay, buna benzer bir olay Galatasaray'da yaşandı. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk geldi, hakemi bir daha sen buraya nasıl geleceksin deyip tehdit etti. Buraya bir daha gelemezsin dedi, tehdit etti. Ceza aldı mı? Almadı. Ha, MHK veya tahkim dedim ya Galatasaray'ın da MHK Fenerbahçe'nin elinde arkadaşlar. Burada da Mourinho'ya bir ceza geleceğini zannetmiyorum. İnşallah gelir. İnşallah adalet uygulanır ama maalesef burası Türkiye arkadaşlar. Mourinho diyor ya işte Türkiye Ligi'ni Avrupa'da çok takip eden takım yok. Abdullah Ercan güzel bir cevap vermiş ona A-Spor'da dün akşam. Hocam burayı kimse takip etmiyorsa, İngiltere'de bir tek oğlunu takip ediyorsa sen niye geldin takip edilmeyen bir lige? Yani demek ki sadece duygusal para için. İnandığın için falan değil. Ben açık ve net söyleyeyim arkadaşlar. Bu tür olaylar ilk olmadı. Sonda olmayacak arkadaşlar. Bunlara ciddi anlamda yaptırımlar uygulanmadıktan sonra, cezalar kesilmedikten sonra adam gelir küfür de der, el kol hareketi de yapar, istediğini yapar, elini kolunu sallar gider. Çünkü burası Türkiye. Burada maalesef Avrupa'da oynanan maç yorumlanır. Bizde maalesef 10 dakika maç konuşulursa 2 saat maç dışındaki cereyan eden olaylar konuşulur arkadaşlar. İşte Türk futbolu niye bir arpa boyu yol alamamışın sorusunun cevabı bu yaşanan olaylar zaten çok net bir şekilde anlatıyor. Bakalım Trabzonspor'un bir beklentisi var. Ne olacak, ne bitecek? Hep birlikte göreceğiz. Hani bazı insanlar şöyle rahattı. Ya Trabzonspor Kulübü'nün eski başkanı orada. Bizim hakkımızı yemezler. Buyurun arkadaşlar. Ya başkan kendi içinde mücadele edebilir. Bakın burada bir problem yok. Ama kolay değil. Kurulları başka takımlar ele geçirmiş. Siz ne yapacaksınız? MHK başkanı gel bakayım buraya. Bizim puan gitmiş artık. Bu hakeme bir daha şey verme. İstifasını alabiliyor musun? Ha ben o zaman derim ki helal olsun. Eğer istifasını alabiliyorsan MHK başkanının ya da tahkimin, ben helal olsun derim. Ama onu aldığın anda Fenerbahçe camiasıyla karşı karşıya gelirsin. Ki bunu çok isteyeceğini de tahmin etmiyorum ben. Bu devran böyle geldi gidecek. Bağıracağız, çağıracağız. Başkanın açıklamaları mutlaka muhtemelen disiplin kuruluna sevk edilir. Ceza uygulanır. Belki yaralıyız diye ona da ceza vermeyebilir. Dediğim gibi yani Türkiye öyle enteresan bir duruma geldi ki yani futbol dışında her şey konuşulur oldu müsabakalarda. Maalesef futbolu konuşamıyor çünkü ortada futbol adına, adalet adına bir şey yok arkadaşlar.
Bu sadece olsa olsa Türkiye'de olur diye düşünüyorum. Bakalım, dediğimiz gibi herkes bekliyor. Bu şeyin faturası kime kesilecek? Ne olacak? Biz gibi herkes Trabzonspor camiasında en azından bir beklenti için olduğunu söyleyelim. Gelelim kongre ile ilgili detaylar arkadaşlar. Şimdi tabii gözler Mustafa Hacıkerimoğlu'nda. Aday olacak mı olmayacak mı? Bugün biraz telefon trafiği yaptım. Kimilerine göre aday olmayacak, kimilerine göre aday olacak ama şunu söyleyeyim. Bence aday olacak. Niye aday olacak? Çünkü liste çalışmaları başladı. Bugün birkaç kişiyle görüştüm. İki listeden de teklif alan isimler var. Haliyle liste çalışması içerisine biri giriliyorsa en azından aday olacak demektir ama bugün de aradım. Yardımcısı baktı telefona. Toplantıda olduğunu ifade ettiler. Demek ki yoğun bir şekilde toplantılar başladı. Devam ediyor. Ben Mustafa Hacıkerimoğlu'nun mutlaka Ertuğrul Doğan Başkanı karşısına aday olarak çıkacağı kanaatindeyim. Ha, son anda bir başka değişiklik olur ama görüntü itibariyle iki adaylı bir kongrenin Trabzonspor'u beklediğini en azından ifade edelim. Hani bugün baktım divanla ilgili biliyorsunuz bir imzalar toplanması gerekiyor. Ertuğrul Doğan yaklaşık 20 gün önce bu imzaları toplamaya başlamıştı. Muhtemelen imzalar toplanmıştır ama hani bir gün içerisinde yapılabilecek aslında bir durum. Çok hani böyle aman aman zor bir iş değil imza toplayıp divana teslim etmek aday olmak açısından. Ama ben Mustafa Hacıkerimoğlu'nun en azından Trabzonspor Kulübü Başkanlığı'na aday olacağı kanaatindeyim. Çünkü liste çalışmalarına ciddi anlamda başladığını, hatta bugün birkaç kişiyle dedim ya görüştüm. Her iki listeden de teklif alan eski yöneticiler var. Demek ki iki adaylı bir kongre Trabzonspor'u bekliyor. Arkadaşlar benim için önemli olan Trabzonspor Kulübü'ne kim daha iyi hizmet edecekse, bulunduğu noktadan kim biraz daha ileriye taşıyabilecekse, bir çivi daha fazla çakabilecekse benim için önemli olan arkadaşlar odur. Tabii ki listeler bir şekillensin, projeler bir ortaya gelsin ama ya bakın koca bir camianın geleceğini yani 20 gün içerisinde, 25 gün içerisinde bırakıyoruz arkadaşlar. Yani daha ne adaylar net açıklama yaptı, ne listeler belli, ne projeler, hani Başkan Ertuğrul Doğan'ın başlatılmak üzere olan projeleri var. Onları zaten en azından Ertuğrul Doğan'ın kafasında neler var onları biliyoruz. Çünkü başlatılan, başlamak üzere olan, devamını beklediğimiz projeler var ama diğer Mustafa Hacıkerimoğlu neler yapacak? Gelir gider dengesini nasıl halledecek? Trabzonspor yılda ciddi anlamda zarar ediyor. Bu zararı nasıl süspansiyon edecek? Bunlarla ilgili olarak en azından delegeye bir <coughs> pardon bilgi vermesi gerekiyor. Ona göre insanlar da kendilerine yakın gördüğü, Trabzonspor Kulübü'ne daha iyi hizmet edeceğine inandığı adaylara da gidip oy kullanacaklar.
Ama maalesef her zaman böyle çok son dakikalara, son anlara bırakılıyor. Koca camiada aslında aylar öncesinden ortaya çıkılmalı. Aylar öncesinden projeler tartışılmalı. Yine son gün aa bak şu listedeymiş, bu listedeymiş. Belki de çok fazla listeleri bile tartışamayacağımız bir dönemin hemen ardından kongre süreci olacak gibi bir görüntü var. Şu an konjonktörde iki aday var gibi görülüyor ama sonradan birileri vazgeçer. Başka şeyler olur, başkaları çıkar. Her şey olabilir arkadaşlar. Bakın bu kongrede yani bazen hiç ummadığınız noktalara da sizi kongre taşıyabilir. Ama görüntü iki aday. Ertuğrul Doğan ve Mustafa Hacıkerimoğlu'nun yarışacağı şeklinde şu anda bir görüntü var. Çünkü iki tarafta kolları sıvadı. Ertuğrul Doğan 2 haftadır belki günde eskiden bu kadar uzun süre Trabzon'da kalmazdı ama geldiğinde en az 3-4 gün 5 gün Trabzon'da kalarak hem sivil toplum örgütleri, ondan sonra belediyeler, vatandaşlar, delegelerle birlikte görüşmelerini yapıyor. Onlara yeni projelerini anlatıyor. Mustafa Hacıkerimoğlu henüz tam olarak sahaya inmedi. Liste çalışmaları var anladığım kadarıyla. Kısa süre içerisinde de çünkü bir anlamda kongre tarihi bekleniyordu. Artık kongre tarihi de belli oldu. 30 Kasım 1 Aralık, yani 1 Aralık'ta herkes sandık başına gitmiş olacak. Bakalım dediğimiz gibi kazanan kim olacak ama önemli olan kazananın etrafında birleşebiliyorsak bu çok önemli arkadaşlar. Bölünmelerin Trabzonspor Kulübü'ne hiçbir faydası olmamıştır. Elbette ki insanlar farklı görüşleri benimseyecekler. Farklı adaylara oy verecekler. Farklı adayların kazanmasını isteyeceklerdir ama artık o delege hakkını kullandığı anda delegenin inisiyatifiyle kim başkan olmuşsa onun etrafında da birleşilmesi doğrudur diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.